Merhaba babaanneciğim. Nasılsın?
İyiyim.
Bir şey mi oldu?
Bir şey olmadı.
Ufaklık nerede?
Yukarıda uyuyor.
Uyanmış bile. Gelsene. Bak sana ne aldım. Gel hadi. Gelsin değil mi babaanne?
Gelsin de bir şeyi kırmasın.
Al bakalım. Sen pamuk şekeri sever misin? Gel aşağıda oturalım. İyi peki tamam, burada ya o zaman. Sonra birlikte oyun oynarız. Niye bu kadar üzgünsün?
Hanımım bana hep kızıyor.
Kızmaz. Babaannem çok iyi biridir.
O senin babaannen mi?
Yani öyle sayılır. Söyle bakalım. Yoksa yaramazlık mı yaptın sen?
Bir şey kırdım ama isteyerek kırmadım. Hemencecik kızdı.
Hmm. Bu evde yasaklar var bebişim. O yasaklara uyman gerekiyor.
Bir de kurallar varmış ama ben anlamadım.
Var. Hem de bir sürü kural var. Ama inan bana babaannem kötü biri değil bebişim.
Bebişim diyorsun, ben bebek miyim?
Bebek değilsin ama bebişsin. Hem de çok tatlı bir bebiş. Hadi dökmeden ye şekerini.